Tamam, kaçmıyorum ya.
Hanımefendi tamam. Bir saniye.
Bakın
Bir olayı anlayalım.
Neyi anlayacaksınız?
bu bu iş artık ben uzasın istemiyorum. Annem içeride hasta, yatalak, artık daha fazla rahatsız olmasın yeter.
Tamam, sakin. Hanımefendi annenizi mi rahatsız etti? Tanıyor musunuz kendisini? Neyiniz olur?
Kurbanıyım. Yani kurbanlarından biriyim.
Bu ne demek?
Öyle mi? Peki şikayetçiyim kendisinden. Evime zorla girdi, annemi sözlü olarak taciz etti. Gereği neyse yapasın. Yapasın, ne yapıyorsanız yapın. Tamam.
Ne o? Onu bana mı takacaksınız ha? Ha? Bunu serbest bırakıp benim elimi kolumu bağlayacak mısınız? Benim tecavüzcüm sokakta elini kolunu sallayarak gezecek.
Oh!
Bunu defalarca yapacak. Bundan kolaylıkla sıyrılacak. Ve siz beni kelepçeleyeceksiniz, öyle mi? Suçlu benmişim gibi. Tabii haklısınız. Çünkü bu adam çok saygın bir adam. Çok saygın. Böyle ışıl ışıl. Hayatı, evi, arabası, kariyeri.
Ben, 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 ben senin neyini şikayet edeceğim?
Her şeyiyle ışıl ışıl. Neden yapsın ki böyle bir şeyi, değil mi?
Neyini şikayetçi falan? Yapmıyorum, şikayetçi falan değilim. Ne yapıyorsanız yapın hadi. Ne yapıyorsanız hadi.
Sakin.
Hadi.
Ne kadar soğukkanlı, değil mi? Ben küçücük bir şey bulmak için ben kendimi parçalıyorum. Ama sizin yüzünüzden, sizin. O kelepçeyi bana en başından taktınız. Ben hareket edemiyorum. Benim elimi kolumu bağladınız. Ben kıpırdayamıyorum. Ben artık nefes alamıyorum, anlıyor musun? Nefes alamıyorum ben.
Önce beni arayacaksın Süheyla. Polisten önce benim haberim olacak.
Tamam, bırak oğlum kelepçeyi. Ahmet tamam, siz gidin.
Emredersiniz hanım.
Oğuz sen de git tamam. Deniz Hanım. Hadi sizi evinize bırakayım. Verin anahtarınızı.
Selam.
Senin ne işin var burada?
Bak, ilk çıkma teklif ettiğimde bana hayır dedin, sonra telefonla döndün kabul ettin. Seni beni arama zahmetinden kurtarıyorum lütfen.
Defol git şuradan.
Deniz, beni dinler misin lütfen?
Defol dedim, yoksa bak polis çağıracağım.
Deniz, sen gideceksin ve ben burada kalacağım. Sen gidince yapayalnız kalacağım. Benim yalnız kalmamı istemezsin herhalde değil mi?
Ya bana ne senin yalnızlığından, git dedim.
Deniz, senin bıraktığın boşluğu ben başka bir arkadaşla doldurmak zorunda kalacağım.
Umrumda değil, ne yaparsan yap bak git, çok kötü olacak.
Biliyordum. Biliyordum böyle diyeceğini. O yüzden senin umrunda olacak bir oyun arkadaşı buldum kendime. Bak. Nasıl? Yeni oyun arkadaşım. Evet biliyorum bu ara aranız Yasemin'le bayağı kötü. Ama o senin ablan. Çok dayanamaz. Bence vaktini tasarruflu kullan. Hey, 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 hey. Aa, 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 hayır, hayır.
Yasemin nerede? Ne yaptın Yasemin'e?
Bunu kapatalım. Bu akşam bizi kimse rahatsız etmesin hiçbir şeyi.
Yasemin'e ne yaptın?
Henüz. Ve sadece benim bildiğim bir yerde. Yasemin'e ne olacaksa sana bağlı.
O ne demek?
Yasemin'e ne olacağı sana bağlı demek. <laughs> Bu akşam randevu yeniliyoruz. O akşam olduğu gibi.
Sapıksın sen.
Ne kadar ayıp. Bak. Eğer bu randevu iyi geçerse Yasemin'e hiçbir şey olmayacak. Ama eğer kötü geçerse bakacağız.
Anlaşamadık sanırım. Peki tamam o zaman bırakalım Yasemin. Ölsün. Güzel. O akşam hatırlıyor musun? Ne kadar güzeldin. Ne kadar heyecanlıydın. Hatta güzelliğinin bir parçası aslında heyecanındandı. Ürkektin. Ama bunu saklıyordun. Ha saçların açıktı. Evet. Çok güzel. Şimdi bu randevu için ihtiyacın olan her şey burada.
İğreniyorum senden. Sen sapıksın.
Hayır, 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 hayır.
İğreniyorum senden.
Hayır. Ben sapık falan değilim. Ben sapık falan değilim. Ben sadece senin diğerlerinin kurallarına uymuyorum. Çünkü o kurallar benim için değil. Ben sizin aksinize içgüdülerime ve arzularıma itaat ediyorum. Siz kendi arzularınıza ve içgüdülerinize karşı geliyorsunuz. Kendinizi kısıtlıyorsunuz ve sizin yüzünüzden bütün insanlık... Çok derin mevzular, sonra konuşalım. Evet, e, bunun artık sende olmadığını bildiğimden gidip yenisini aldım. O akşam giydiğin elbise. <laughs> Hatırladın mı? O akşamı tekrar yaşamayı, seninle tekrardan baş başa kalabilmeyi o kadar uzun zamandır hayal ediyorum ki. Aa, hayır bakma öyle. Lütfen. Hazırlan. Yasemin düşün. Çok az zamanı var.
Odana izinsiz girdim ama kusura bakma. Teşekkürler. Lütfen.
Pes edeceğiz zaman asla önlemedim. Ama şimdi sana öğreteceğim.
Deniz! Deniz! Buraya gel! Bir yere kaçamazsın! Deniz! Deniz! Bıkmadın mı? Ben bıktım! Yoruldum artık! Ben artık eğlenmiyorum! Bitirelim bu işi! Deniz! Bu hissiyatı hatırladın mı? Ha? <laughs> Hatırlıyor musun? Ben her unuttuğumda buna bakıp bunu izleyip tekrar hatırlıyorum. Belki bir kahve içebiliriz.
Sonra ben kadehimi aldım. Şerefe.
Ruh hastasısın sen!
Cem arabanı senin evinin önünde de bulamamış. Sonra da yürüyerek kayıkhanenin oraya gitmiş. Mehmet Emir orada değilmiş, sen de değilmişsin. Ama bir şeyler olduğu da belliymiş. Anahtarı da zaten oradan almış. Mehmet Emir'in öldüğünü öğrenince de gidip senin evine yerleştirmiş.
Yani sonuçta Mehmet Emir'in planı Cem'in de işine geliyordu. Bütün oklar seni işaret edince kimse ona bulaşmayacaktı.
Mantıklı. Ama bir şey eksik. Kanıt. Ortada bir kanıt yok.
Evet. En büyük sıkıntı kanıt zaten. Elimizde sadece bazı iddialar var. Ayrıca bu Cem'in de Mehmet Emir gibi bir sapık olduğunun ortaya çıkması çok iyi oldu. Çünkü ifadeleri daha ciddiye alınabilirdi.
Tabii ki. Bir okul müdürü, ayrıca erkek. Daha ne olsun ki?
Deniz, bataklıklarda olanlardan sonra polisi aramalıydın. Mehmet Emir'i öldürmüş olsam bile.
Yaşadıklarımdan sonra nasıl arayacaktım Görkem? Arasam ne olacaktı? Yani seni söylemiyorum, sana güveniyorum. Ama o işleyişe güvenmiyorum ben. Ben sesim kısılana kadar bağırdım, sesimi duyuramadım Görkem. Mehmet Emir bunları nasıl yaptı? Neye güvendi sence? İşte bu sağırlığa güvendi. Biri çıkıp konuşsa bile kimsenin onun sesini duymayacağını biliyordu. Sen, ben, Canan, her şeye rağmen. Sonradan sizin konuşmanıza rağmen bak geldiğimiz noktaya. Adalet yine geç kaldı.